İyi insanlar dürüsttür, doğru sözlüdür, her şartta adildir, güvenilirdir, yanlışını kabul eder, özür diler, değişir, öğrenir, fedakardır, sorumluluk sahibidir, sadıktır, uzlaşmaya açıktır, gözü dışarıda değildir. En önemlisi seni ruhunun bir parçası olarak görür. Şimdi bu özelliklerden hareketle eğer hayatınıza sahiden iyi biri girdiyse ve siz ona sen iyi birisin ama diye başlayan cümleler kurup ondan gittiyseniz ya vücut seviyorsunuzdur, ya paracısınızdır, ya kendinize hayransınızdır, ya ezik, ya bu kadar kaliteli biriyle beraber olamayacak kadar kıskanç, kibirli, bencil ya da narsistsinizdir. Ya da kendini bile tanımayan bir cahil ya da en çok kendine, sonra birlikte olduğu adama ya da kadına yalan söyleyen büyük bir yalancısınızdır. Ya da o iyi adam, o iyi kadın size kalbinin temizliğiyle bildiğiniz tüm ezberlerinizi bozduruyordur. Ve siz ne yapacağınızı bilmiyorsunuzdur. Gitmekten başka çare gelmiyordur aklınıza. Tekrar edelim o halde. İyi insanlar yukarıda saydığım özelliklere sahiptirler. Sen ondan çok iyi insan diye bahsedip gidiyorsan kendini sorgulamalısın bir an evvel. Yoksa sonra geleceklerin görevi belli. Sana bu yaptıklarının bedelini ödetmek. Hazır mısın?